E size ne anam, ben izin verdim, erkektir yapar.
Benim fincanımdan başkasında gözüm yoktur. Bunu herkes böyle bilsin. Ah, Rıkkat, sen ne güzel saçların varmış ya.
Gel kızım gel.
Allah Allah! Ya Sadık amca, Sadık amca!
Elleme.
Allah, ne yapıyorsun ya? Ay, aklımı kaçıracağım vallahi. Anne ben gidiyorum, tamam mı?
Git yavrum git.
Siz geçirmeye gelmeyin, zahmet etmeyin. Zaten işim var, gücüm var. Allah Allah!
Git yavrum git git.
Üf be!
Ee?
Hiç öyle işte temsil misal.
Bak bana bak. Sadık Ali sen saça çok meraklısın. Bak yanında saç var. İşte karının saçı. Aç bakayım fincan şurayı. Bak ipek gibidir. Elle, elle. Getir elini.
Ya, ya bu, ben, ya bana ne saçtan ya?
Getir elini. Ellemek istiyorsan fincanın saçını elle. El alemin saçını elleme.
Bana et lazım, et.
Ah!
Anam sen de ya izin verdik diye azıcık ağzına hakim ol ya.
Ah! Ben bari gideyim de bir çay koyayım size.
Ya oruçluyuz namı da unuttun mu?
Aa, bu saatten sonra oruç falan kalmamıştır. Bari çay koyayım da çay için siz.
Sabahtan akşama kadar iki tencere yemeği yiyor unuttum diye sonra.
Anam sen de bırak çeneyi de kızlardan nasıl et alacağız onu düşün.
Ya bugünlük alamadık. Yarına Allah kerimdir. Ama ben kafaya koyduğumu mutlaka yaparım bilirsin. Bana ne demişler? <laughs> Sherlock Holmes.
E, hocam e, bana e, bir kaş ekim merkezinin adresi lazım da. Sağ olun ay. Peki. E, şimdi e, müşteri e, uykudayken ona kaş ekilebiliyor mu? Aa, yok yok gizli değil. E, sadece müşteri biraz korkuyor da ben onun için şey ettim. E, peki uyku ilacı versek? Ay, ay aman verseler yani onlar e, e, müşteri e, uyku ilacı verseler. Ben tabii bu işi öğrenmek için şey diyorum. Ben e, böyle kaş ekmeye çok hevesliyim <laughs> de. Yani şimdi e, müşteri uykudayken e, o hiç acı çekmeden anlamadan kaş ekilebiliyor mu? Ben onu kastettim de. <laughs>
Kaşına gözüne gösterdiğin özenin yarısını bu işe göster be. Sen ne yıkıyorsun orada yüzünü ya? Pis herif!
Ya Abdül, ne söylenip duruyor? Allah Allah, bir çuval bulaşık yıkadım. E, terledim herhalde. Ne var?
Kaşlar?
Hı? Sana ne? Ne, ne bakıyorsun? Sormuyorum işte. Allah Allah. E, kıskanıyorsun değil mi? Kaşlarımı, bıyıklarımı. E, bakma öyle. Sormayacağım da işte. Nasıl diye de sormayacağım. Bakma.
Sapıttı desem değil, yoldan çıktı desem değil, salak desem salak ama o kadar da değil. Of ya!
Ya çocuklar kusura bakmayın da vallahi sizi gördükçe uyku basıyor, çalışamıyorum.
Yani şurada sessiz sessiz oturuyoruz Şadan, eğer rahatsız olduysan gidelim.
Yok canım, olur mu öyle şey Peyami? Ondan mı söyledim sanıyorsun ya? Hayır yani böyle insan oturdukça Allah! Şu Mümtaz mıdır nedir ya? O herifin işi de başıma bela oldu. Öyle çetrefilli bir iş.
E sevaptır Şadan, bir bakıver, hallediver adamın işini ya. Yoksa canına kıyar o vallahi, bak rahat durmaz.
Allah korusun be Peyami. Onca varlıktan sonra böyle yoksulluğa düşmek de zor iş ha.
Merhaba. <laughs> Hiç rahatsız olmayın. Ben borçları alıp gideceğim.
Dalyan. Maşallah oğlum be. Kaşlar da yay gibi olmuş ha.
Ne var abi? Yani azıcık boya sürüldü. Yani siz sakal bırakıyorsunuz, saç uzatıyorsunuz, tıraş oluyorsunuz, biz bir şey diyor muyuz abi? Yani e, azıcık böyle hafif bir vurgu yapıldı kaşlarıma. Hemen bakıyorsunuz abi, ne var ki bunda anlamadım yani. E, ince bir çizgiyle böyle bir vurgu yapıldı yani. Ya, haksız mıyım abi? E, bakımsa bakım. E, zaten pişman oldum yaptırdığıma da ya. Yani e, boya bile yok. E, azıcık var yani. E, lanet olsun ya kaşıma da gözüme de.
Yok canım, boya yok da yani.
Ne var abi?
Hayır ben bir şey demedim. Sen nasıl istiyorsan öyle de bir abartmamak lazım tabii, erkek de biraz tuhaftır. <laughs>
Zaten e, önemli olan kadınların gözü. Yani e, ben bir saattir pasajda dolaşıyorum. E, tüm kadınların hoşuna gidiyor, böyle bakıyor. Yani bir bakan hatta e, bir daha bakıyor yani. E, yani ha diyeceksiniz ki ben memnun muyum kadınların bakışından? E, değilim tabii. Benim rahatsızlığım sizin bana bakmanız.
Oğlum olur mu öyle şey be? Şu yaptığına bak ya. Erkek adamsın be. Yakışıyor mu? Git bir aynaya bak da gör halini.
Baktım, e, gayet de güzel olmuş. Yani hiç boya yok. E, var da azıcık yani. E, orijinal kendi kaşım ya. Yani niye böyle kıskanıyorsunuz ki? E, yani bu, bu bıyığı vurgulasın diye böyle yapıldı yani. E, şey yani biraz burunda da eğrilik var. E, aslında yok da yani gözler şey olunca böyle bir eğri gibi oluyor yani, yoksa ne aman size ne anlatıyorum ki ya?
Ne diyor bu ya? Burun eğri kaş göz.
Ya bunu kesin birileri oyuna getirmiş. <laughs> Bu çocuk aynaya bile bakmamış ya. Yoksa böyle biri değil biliyorsunuz. <laughs>
Ay Allah ya, yazık vallahi. Yani kaş küser derler.
Abi böyle kaş olduktan sonra herkes küser.
Taylan abi.
Haydi ne var ne yok Cihan?
Ne iş abi? Hı?
Hiç kadın öyle baktı gülümsedi de benim de gözüm kaydı birden.
Hı.
İşte şey yaptık öyle bir şey yok bir şey yok.
Tamam.
Hadi işine bak sen hadi.
Tamam. Tamam hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hadi.